Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yamaç Erkılıç. Bugün Clash Royale'de Nizippo hesabıyla ikinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün birkaç maç atacağız hesapta. Hemen ücretsiz sandıklarımız varmış. Onları bir açalım. Evet, iki elmas, bir domuz binicisi, 8 iskeletler. Tamam. Tekrar açıyoruz. İki tıklama verdi bu sefer. 63 altın, bir felaket kulesi ve 8 şövalye olarak ilk ücretsiz sandığımızdan bunlar çıktı. Kanalımız bu sefer pek şey kasamadı. Klan sandık kasamadı. Tabi ben maalesef kasamıyorum. Bu arada ben bu desteği kullanıyorum. Bu hesapta da bu desteği kullanıyorum. Bu desteği de oyun delisinin, yani Tamer abinin destesi. Ve bir başıma durum geldi. Umarım hala burada vardır o mesaj. Heh. Burada bana Pro Kayra diye şimdi bir arkadaş küfür etti bakın. Ben de mesaj attım. Neyse onu boş verin. İşte küfür etmiş yamaçlar. İşte ne. Neyse. Yamaçtan oraya geç. Neden hiç başa girmiyor? Çünkü kupa düşersin diye, değil mi lan böyle? Zaten oyunda da para yatırdın salak. Götüm yemiyor maça girmeye gelen hadi nokta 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 oğlu demiş. Ve arkadaşlar ben bu adamı şu gördüğünüz 3000 kupalı hesabımda Clash Royale şu gördüğünüz ayarlar kısmından ve yardım destek kısmından mesaj çektim ve adamı banladım arkadaşlar. Adam banlandı. Bu da ona ders olsun. Devam ederse gene banlatacağım. Yani sıkıntı yok, banlarız. Bu desteği kullanacağım maç atarken. Acaba şunu yükselsem mi? Ya da neyse. Turnuvaları açtık. Kaç elmasımız var? 221, 231 de ama 221 oldu. Hadi bakalım maça giriyoruz. Ben bu desteği yaptım. Çünkü güzel. Hemen bir komboya çıkmalıyım. Süper. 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 Lan. Berbat. Hop. İşte bu. İşte bu. İskelet ordusunu sakla. Şöyle bir. Ağlama. Ağlama. Ağlama, sinirimi bozma. Lan ağlama. Ağlamıyor da sinirleniyor. Ağlama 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 ağlama. Ay yanlışlıkla başka bir kart koyuyorum. Gel. Ya ağlama. Sinirlenme.
Ya sustur abi ya. Başlarım böyle. Ha, sustu. Tamam. Beş. Ama biz balonu neyle engelleyeceğiz? Neyse, mızraklıyla engelleriz. Ya abi bak sinirlenme ama. Tamam, bu sefer gül abi artık ama ya. Bu sefer gül artık yani. <coughs> O kadar sinirleniyorum, bir kere de gülelim. Şöyle arkadan bir mızraklı salalım. Elit barbarlar. Ya abi mızraklılar. Mızraklılar. Neyse. Neyse. Şimdi evet, elit barbarlar geldi. Şöyle engelledi. Öfke bastı. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Aldım. Balonla doğru bir ters attım. Bakalım Tesla onu engelleyebilecek mi? Bir kere vurdum, bir kere daha vurdum. Aa. Reddet. Ağlama. Abi ne var ne yapacağım? Tamam. Biz valla genelimizi yaptık abi. Adam şu an bana ana avrat belki seviyor olabilir böyle. Aa. Neyse. Kazandık maçımızı, hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Şu an en iyi kullandığım kart ne? Domuz binicisi. Başka bir desteleyim. Demek ki babam benden gizli maç yapmış. Ege adlı bir arkadaşımız Finn klanından hemen evet. Elit barbarlarıyla bir hamle yaptı. Hemen şuradan mızraklı gönderiyorum. Aldı. Şimdi iskeletimizi saldı. Bırak. Saldı. Ah. Avantajlıyız ama. Mızraklı.
Başladı. Mükemmel. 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 Adamları bezdiriyoruz arkadaşlar. Desteğiyle dondurma atalım şuraya. Teşekkürler. Şöyle yapalım. İskelet ordusu savunuyoruz. Ve yendik. Müthiş. Hemen şimdi 3. maçımıza girelim bakalım ne olacak. Gir. Bu sefer 9 çıktı. Bol şans dedim adama. Buna başladı. Şuraya hemen bir roket atalım. Ya of. At. Bol şans diyorum ben ya. Tamam koy, sıkıntı yok. Tamam sıra benim benim. Şimdi ben sana geçeyim. Al lan onu. Dur. Troll deste mi? Hayır. Ben troll deste olabilir. 6. seviye sıradan 7. seviye enderi tabii ki de. Allah alır. Alır da. Neyse iskelet ordusunu koydum hemen. Abi adam 9 seviye lan. Hayır, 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 hayır. Tamam, mükemmel, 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 mükemmel. Şimdi gitsek. Şöyle gidiyorum. Hog Rider. Allah seni. Of. Adam zorluyor. Domuz birincisiyle gelecek. Ve ben de onu dondurma atacağım. Mızraklımı vermem şu tipine. Ne sarsam lan? Evet, buradan mızraklı salalım şöyle. Şuraya. Şuraya gel, Chelsea gel, Chelsea gel. Mükemmel. Mükemmel. Süper. Lan vurdurtma lan. Çarpma gelmezse adam değilim. Alev topu geldi lan. Neyse yine adam değilim çünkü. Adam onu roket saldım. Alıyoruz lan adamı. Hadi lan.
Of. Koyma şunu, çıldıracağım. Çıldırttım beni. Tamam. Aldık bunu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bravo, iyi oyundu ama sen bana başta bile güldüğün için şöyle lan mesaj yazma. Halam yazıyor burada. Ha, bakmayın. Video kaç dakika olmuş ki? Bakamıyorum da lan. Hemen bir tane daha maçı girelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Aslında girmeseydik daha iyi olurdu lan. Hadi. Anın. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Of ya. Böyle şansıma. Anam, ağır gel ya. Ağır gel ya. Of ya. Of. Neyse, ne yapalım. 3 maçtan birini kaybettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben kapatamadım. Bay bay.